Hepinize merhaba arkadaşlar. Şıbıdığımız burada. Çocuk biraz oynadı onunla. Şıbıdığımız burada. Ahmet abimiz bizim insafa gelmiş. Bunlara şöyle e, pilav diyeyim, e, etli. Tavuklu pilav verdi. Giriş oğlum, bak içinde etler de var. Bak bunlar et. Bunun etle hiç işi gücü yok. Hep yem. Hep yem. Tırmığımıza da verdik burada tırmık. Ee, benim de dilimde yara çıkmış. Biraz zor konuşuyor. Bak. Tırmığımıza da verdi tırmığımız. Yalnız bunlar hep halıların üstünde yiyorsunuz oğlum. Yani şuraya kıyıya koydum. Kıyıcık da yeseydiniz ya oğlum. Bunun hiç etle butla işi yok. Ne konuşuyorum? Dilimde yara çıkmış. O beyaz lekelerden çıkmış. Onu araştırıp ilaç mı kullanmak lazım? iki üç gündür de canımı acıtıyor. Yalnız Ahmet abimiz bunlara kızıyordu. Gene de e, adam atmaya kıyamamış şeyi. E, dedi bunu da tırmığa verirsin dedi. Tırmık çok seviyor. Eti çok seviyor. Tırmık eti çok seviyor. Bunun etle butla hiç işi yok. Habire de orada e, yemeyecekti. O yemi bayılıyor. Başka şeyle işi yok. Oğlum güçlenemezsin. Bak hayat, aç ağzını. Hayat e, güçsüzleri eliyor. Güçlü olman lazım. Yoksa gidersin. Güçlü olman lazım oğlum. Sokaklarda yaşayamazsın. Hayat öyle. Güçlü, güçsüzler gidiyor. Allah tırmık koca bir buttu. Ay koca bir buttu. Ama oğlum burada halının üstünde neyse sen ye doyur karnını. Ben sonra onu temizleyeceğim. Aslan parçası bu akşam. Akşam gene kapışıyordu şeyde. Ee, parkın o tarafta sokağa doğru giriyorum. Ee, ha, tabii görüntüler olmadı. O yüzden onu yayınlamayacağım. Ee, sokağa doğru giriyorum. Ee, bir kapışma sesi geliyor ama nasıl bir bağırışma. Sokağa, sokağa yakın parkın oradayım. Döndüm köşeye baktım tanıdım. Tırmık. Bir tane daha kedi bulmuş. Orada sıkıştırmış onu. Ee, kavga edip duruyorlar. Yani içi gücü sokakları sahiplenmiş. Buralarda kedi, kedi istemiyor. Şıbıdımız da böyle geziniyor. Evet, bay bay. Allah'a emanet.